Efendim selamlar, Gamedustry ekranlarına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere diziler ve filmlerde olduğu gibi oyunlarda da fragmanlarla gördüğümüz şeylerle tükettiğimiz şeylerin arasında farklılıklar olabiliyor. Bu farklılıklar iyi de olabiliyor, kötü de olabiliyor. Bugün sizler için iyi hype yakalamış bazı oyunların oynanış fragmanlarında gösterilen oynanışları ve gerçek oyun içi oynanışları arasındaki farkları listeledik. İyi seyirler. Rainbow Six Siege. Rainbow Six Siege hayranı olduğum Tom Clancy's Vegas serisinin devamı niteliğinde multiplayer bir oyun olarak ilk duyurulduğunda hali hazırda co-op moduna zaten ayılıp bayıldığım Vegas iki multiplayer oynayabileceğim hayaliyle çıkacağı günü iple çekiyordum. Üstüne bir de bu fragmanı seyrettiğim zaman bindiğim hype treninin büyüklüğünü bir düşünün. Beklentiler büyüdü, hayaller kuruldu derken oyun çıktı ve... Yanlış anlamayın, öyle kötü falan demiyorum. Oyun gayet iyi. Yaşadığım tüm hayal kırıklıklarına rağmen oyuna bayağı saat gömdüm ve şu sinematikliğe bakın, bir de bu statikliğe bakın. Bir önceki oyunun verdiği bu güzel aksiyon sekanslarına, sinematik anlara içine çeken bölüm tasarımlarına bakın, bir de şunun sıradanlığına bakın. Fragmanda gösterilen oynanışa, animasyonlara, ışıklandırmalara, gece olmasına rağmen iyi görünen çevreye bakın, bir de buna bakın. Rainbow Six Siege benim ve birçok Vegas hayranının kalbinde ufak bir yara açmış olsa da milyonlarca oyuncunun kalbini kazanmış oldu. Kurtuluş için ufak bir bedel. Sağlık olsun. Öyleyse diğer oyunumuza geçelim. Division. Aslında Division'la ilgili söyleyebileceğim pek bir şeyim yok. Oyun duyurulduğu zamanlarda insanların bindiği hype trenini şu oyunların dibini sıyırmakla uğraşmaktan kaçırdığım için oyunu ne bekleyebildim ne de oynayabildim. Oyunu hala daha oynayabilmiş değilim. O yüzden bir yorum yapamayacağım. Fakat hype trenini iyi ki atlayamadığımı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Zamanında bu oyun için hype'lanıp bu oyunla karşılaşmak pek de eğlenceli bir deneyim olmazdı açıkçası. En azından benim açımdan. Dark Souls iki. İnsanları oynanıştaki derinliği, atmosferinin çekiciliği ve bosslarının zorluğu aynı zamanda keyifliliğiyle zaten yeteri kadar içine çekmeye başaran seri, ikinci oyunuyla oyuncuları bir de görsel olarak cezbedelim demiş olacak ki E üç iki bin on üçte yayınladıkları oyuna nazaran biraz daha karanlık ama daha detaylı fragmanla bunu başardı. Fragman ve oyunun arasındaki farkı görüyorsunuz zaten. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Oyunun bu hali mi yoksa fragmandaki hali mi daha iyi olmuş? Gelin bunu yorumlar kısmında tartışalım. Maalesef buradan net bir şey diyemiyoruz. Çünkü malum ikisinin de birbirinden iyi ve kötü yanları var.
Days Gone. Days Gone her ne kadar fragmanından daha detaylı grafiklere sahip olsa da aynı şeyleri genel atmosfer için de söyleyemeyeceğim. Zaten fazla söze gerek yok, aradaki fark bayağı anlaşılabilir durum. Witcher üç Wild Hunt. Witcher üç her ne kadar çoğumuzun hayran kalarak oynadığı bir oyun olsa da bu trailer'ı gördükçe oyuna biraz daha hayran kalsak olmaz mıydı diye düşünmeden edemiyorum. Şu detayları, şu atmosferin güzelliğine bir bakın. Ayrıca oyunda Roach'u bu denli akıcı sürebilmek efsane olmaz mıydı abi? Hani en azından bundan daha iyi olurdu herhalde. Watch Dogs. Ubisoft'un E üç iki bin on üçte oynanış fragmanıyla dünyayı kasıp kavurmuş alternatif G T A'sı Watch Dogs'un duyurulmasından sonra herkes bu denli hayvani grafikli, çevre etkileşimli, bol animasyonlu, bol aksiyonlu oyunu çıkana kadar deli gibi beklemişti. Beklediklerine değdi mi değmedi mi onu bilemiyoruz fakat fragmanda gösterilen ve evlerimize giren oyunun aynı oyunlar olmadıklarını gayet iyi biliyoruz. No Man's Sky. Çıkacağı zaman vaat ettiği oynanış derinliği açık dünya, gerçi bu durumda açık evren oluyor ve epik görselliğiyle milyonlarca oyuncunun rüyalarına girmeye başaran oyun tahmin edebileceğiniz üzere vaat ettikleri şeyi vermeyi bırakın yakınından bile geçemedi. Her ne kadar yapımcılar oyun için hala daha güncellemeler ve genişletmeler yayınlayıp oyunu vaat ettikleri şeye yaklaştırmaya devam etseler de beklediğimiz oyun buna benziyordu. Buna değil. Atlas. İkinci bir No Man's Sky vakası olan Atlas'ın neler vaat ettiğini, oyuncuların neler beklediğini, oyunun yapımcısının daha önce ne gibi oyunlara imza attığını uzun uzun anlatmayı çok isterdim. Fakat ekranda gördüğünüz görüntüler ve birbirleri arasındaki devasa fark ne anlatırsam anlatayım her şeyi özetliyor. Her ne kadar bu vakalar yapımcıların bir ayıbı olmuş olsa da suç biraz da oyuncularda. Yani teknoloji belli, imkanlar belli. Biri uçsuz bucaksız denizler vaat ediyor, diğeri galaksiler, gezegenler. Gezegenler diyorum. Hadi bu epik açık dünyayı başarılı bir şekilde dizayn ettiler diyelim. Peki bu kadar büyük bir açık dünyayı nasıl oyuncuları sıkmadan başarılı questlerle doldurabilecekler? Görevleri yedirecekler? Yani böyle bir projeyi başarılı bir şekilde hayata geçirebilmek için Rockstar gibi dev bir firmanın bile nereden baksan bir on yıl falan uğraşması gerekirken nasıl oldu da insanlar bu kadar büyük beklentilere bu kadar kolay girebildi anlayabilmiş değiliz. Neyse, en azından oyun dünyası için bir tecrübe olmuş oldu da insanlar artık oyunların verebileceği şeylerin sınırlarını bir nebze de olsa görmüş oldu. Ve geldik listemizin son oyununa. Far Cry üç.
Okay. He was right.
Far Cry üç getirdiği yenilikler, sunduğu güzel hikaye, güzel oynanış ve epik kötü karakteriyle çoğu oyuncunun gönlünde taht kurmayı başaran genel olarak da başarılı bir Ubisoft oyunuydu. Fakat maalesef Far Cry üçte de diğer Ubisoft oyunları gibi vaat edilen ve sunulan iş aynı değildi. Bu arada Far Cry üçü henüz oynamamış arkadaşlar için de şunu söyleyelim. Gerçi oynamış arkadaşlar için de bunu söyleyebiliriz. Çoğu yerde efsane diye geçen baş düşmanımız Vaas, Better Call Saul'dan da tanıyor olabileceğiniz Michael Mando tarafından canlandırılıyor. Better Call Saul'dan da bahsetmişken dizinin son sezonunun bu sene çıkacağını da hatırlatmış olalım. Evet, listemizin sonuna geldik arkadaşlar. Eklemek istediğiniz veya bahsetmeyi unuttuğumuzu düşündüğünüz oyunlar varsa bu oyunları yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanala destek olmak isterseniz kanalı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın. Bildirimleri açmayı da unutmayın.